Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Roblox'ta bugün kırmızı mavi ile Hide and Seek oynayacağız. Arkadaşlar, hemen ben gireyim. Kırmızı mavi de birazdan gelir, tamam mı? Bu arada kırmızı mavi de yakında bir tane video çekecek. Benim videomdan sonra o başlayacak. Nasıl bir video olacak? O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, daha başlamışlar. Eğer bir dakika ya da 2 dakika önce, sus ya kırmızı mavi. <laughs> Bir ya da 2 dakika önce katılsaymışız oyuna, şu anda biz ebelerden olabilirdik.
Sesim düzeldi mi?
Evet.
Az önce
Arkadaşlar, bu arada çok fazla video atamıyorum. İki tane video atıyordum da telefonun hafızası dolmuş. O kadar süreye dayanmadılar. O yüzden kısa atacağım.
Kral Çınar. Kral Çınar yalnız. Kusura bakma, ben boyaca konuşuyordum. Yine sesimi ayarlamayı unuttum. Mikrofona alışamadım ya.
Biraz sesli ol. Sesim duyulmuyor.
Mikrofona alışamadım arkadaşlar. Çünkü ben boyaca konuşuyorum. Çünkü boşuna adım kırmızı mavi değil.
Evet, bir tane şu an kızı seyrediyoruz.
Oh yeah, çılgın genç, bu iş böyle. O ne? Ama ben değil arkadaşlar.
Arkadaşlar, bence biz bu serverdan çıkalım. Oyun dondu.
Ben hayaletim. Hayaletim ben.
Oyundan bir çıkalım, tekrar girelim. Ateş sen de, pardon. Kırmızı mavi sen de çık gir.
Niye çıkıyor?
Ama ilk önce bir arkadaşlarımız oyunda mı diye bakacağım.
Suzağı,
Tamam.
Kırmızı mavi konuşuyor yukarıda. Oğlum fragman yapayım mı sana?
Bu arada arkadaşlar, bir gün ben bir tane oynayacağım, size vermeyeyim, görürsünüz. Aa, Ateş çık gel. Kırmızı mavi gel gel.
Niye?
Tam ebe seçiliyor. Çabuk gir. Aa bak arkadaşlar, bir tane kız seçildi. Evet bakın. Şimdi kırmızı mavi de inşallah yüklenmiştir.
Haydi arkadaşlar, ben bu haritayı çok iyi bilmesem de saklanacağız bir şekilde.
O Kral Çınar. Ya Kral Çınar hayaletim.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar bu arada petim nasıl? Kartal.
Arkadaşlar ben şu anda sevgili Kral Çınar'ı arıyorum.
Görüşürüz avcı.
Neredesin oğlum? Buldum.
Ağaca çıkmaktayım.
Ya hayalet olamıyorum. Seni izliyorum.
Tamam, teşekkürler.
Arkadaşlar bu arada Kırmızı Mavi kanalında abone olmayı unutmayın.
Ayrıca arkadaşlar bizim arkadaşımız Erim'in kanalına da abone olun. Erim Erilmez yazın. Hemen abone olabilirsiniz.
Bir tane basketbolcu göreceksiniz. Çok iyi bence, o da komik.
Komik değil. <laughs>
Ama benim bence komik.
Ne? Ana zombi modmuş.
Kardeş hayalet beni görüyor mu?
Ben göremiyorum, dur.
Kırmızı mavi. Kırmızı mavi.
Yok. Sen neredesin ya?
Kırmızı mavi. Yıldızlayım. Vaka vaka. Kırmızı. Yo, Spiderman'im. Spiderman. Dans edeyim.
Neredesin, ben göremiyorum seni.
Yıldızlayım, ben hayaletim. Gördün mü? Mavi.
Yok yok, gözükmüyor.
Mavi. Oğlum.
Zombi modunda ben yeni öğrenmiştim. Zombi modu çıktı. Neyse. Evet, kaydırak. Arkadaşlar iki tane oyuna gireriz.
Kardeş babam gelirse diyor.
Kaç dakika olmuştur?
Arkadaşlar bu arada benim de Roblox videolarımı kaçırmayın. Çok komik oluyor. Özellikle Kral Çınar esprisi. Değil mi Kral Çınar?
Ne alaka?
Kral Çınar bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Bence bu videoya kaç like geldi diye sormayacak mısın?
Sor. Tamam, sordum.
Kral Çınar sen sor bence, bu senin kalanın.
Sence bu videoya kaç like gelir?
Bence senin kral tacın kadar like gelir.
Benim kral tacım.
Güzel değil mi?
Ha doğru, yeni simgem kral tacı.
Evet.
Allah, kız düşürüyor beni. Kız ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bu arada ben de simgemi değiştirdim. Garip bir şey oldu.
Arkadaşlar bu arada bu hafta daha sık video gelebilir.
Evet, çünkü şeyimiz ertelendi. Sınavlarımız ertelendi.
Ne sınavı?
Say biz neyiz?
Biz çocuğuz.
Bizim yaş.
Bak arkadaşlar sol altta kaç kişinin şu anda da ebelenmediği yazıyor.
Kral Çınar, kardeş bir şey söyleyebilir miyim? Kral Çınar bir şey söyleyeceğim. Şimdi sana bir şey açıklayacağım ama Kral Çınar bir şey açıklayacağım ama sakın şaşırma, tamam mı?
Ah! Söyle.
Benim yaşım yok.
Neden diye sormasın.
Aa, zombinin direkt yanına geldim.
Benim neden yaşım yok diye sormayacak mısın?
Ya boyasın. Neden sorayım?
Evet doğru, boyayım.
Arkadaşlar oyun dondu. Donmamış. Allah en gıcığı. Ben ne ara oldum?
Şimdi ben çıkma hatta
Bir kere ağaca çıktıysam ikinciye de çık. Kafam vurdum.
Kardeş!
Kafam vurdum. Süper gücüm var.
Kral Çınar'ı arıyorum. Lütfen Kral Çınar'ın nerede olduğunu.
Ben zombileştim. Arkadaşlar iki kişi kalmış.
Beni duyabiliyorlar mı kardeş? Pardon Kral Bey.
Ya dur ben bir yaklaşayım sana. Duymuyorlardır. Anam AFK kaldım.
Arkadaşlar AFK kişileri buradan sesleniyorum. AFK olurken aynı zamanda yanınıza oyun oynadığınız şeyi alın, bu sayede kurtulabilirsiniz.
Bu arada şu anda bu kadar kişiyiz.
Beni göstersene Kral Çınar.
Seni ya gösteremem. Evet şimdi ebe seçiliyor arkadaşlar. Ha pardon, challenge game mode. Aa, standart çıktı.
Düşünsene Kral Çınar ben çıkıyormuşum.
Keşke buzlu şey olsaydı. Orada 3 kişi oluyor. Aa, free stack hemen yanındaymış. Haydi bakalım hangi harita? Ve o hiç oynamadığım market. Hiç oynamadım marketi.
Ben oynadım.
Ben çok sık oynamıyorum bu oyunu zaten. Tek arkadaşların girdiğinde.
Yani bizim ekip. Kardeş bu arada hatırlat Batu'ya. Ne oldu kardeş?
Haydi bakalım dön çark. Allah kim çıktı ya?
Kim çıktı anne?
Ana ben çıktım galiba.
Sen mi?
Yo. E bu ne?
Arkadaşlar kardeş neredesin?
Beni yapmadı.
Ne?
Ya videoda bile mi bug yaşıyorum ya?
Beni izle bari. Kırmızı maviyi göster onlara. Hop.
Ben hayalet olamıyorum. Başlamadı çünkü daha.
Arkadaşlar bu arada ben şu anda normal karakterim değilim. Ben kırmızı mavi karakterimdeyim. Normalde benim karakterim daha farklı. Ben izliyor mu? Ben izliyorsan el salla.
Ya nasıl el sallayayım?
Ya salla işte bir şekilde, beni görüyor mu?
Görüyorum.
E peki neredeyim?
Şu anda cetvelin üstünden zıplıyorsun.
Allah.
Kafanı vuruyorsun.
Peki takipçilerin?
Onlar da görüyor.
He tamam o zaman. Son bir kere dansımı edeyim de öyle gideyim.
Aa dur şimdi.
Butina butina vaka vaka ne?
Aa yeşil oldum.
Ne?
Ben hayalet oldum. Uy. Görüyor musun beni?
Beni görüyor mu?
Evet. Peşindeyim.
Peki ben seni niye göremiyorum?
Ben gidiyorum. Arkadaşlar bu oyunun en saçma tarafı hayaletim ama duvara çarpıyorum.
Arkadaşlar bura onun en saçma tarafı da bana göre Kral Çınar istediği petleri alabiliyor ama ben alamıyorum.
Ben para topluyorum.
Kral Çınar bana VIP'sin diyor.
Ben 1204 tane param var benim.
Arkadaşlar bana VIP'sin dedi.
Hayır değilsin Ateş.
Allah. Benim adım Ateş değil ya.
Ben ateş mi dedim ki?
Evet Ate dedim. <laughs>
Bak şimdi.
Arkadaşlar beni görenler kendini bir kere hatta iki kere tokatlasın. Kral Çınar sana demiyorum. Takipçilerine diyorum.
Takipçi mi?
He takipçi.
Burada beni takip eden kimse yok ki. Bak ben tek bir başım arkadaşlar.
Oğlum bu nasıl?
Videoyu like atmayı unutmayın.
Evet like atmayanlar yanına gelirim. Boyayım çünkü yaşım da yok.
Arkadaşlar şimdi başka bir oyuna girebiliriz.
Evet girelim mi?
Evet. Çıkayım. Benim girdiğime sen gir, tamam mı?
Kırmızı mavi ışınlanması.